Celali Tuning YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Celali Tuning ve C L L Garage'ın bugünkü misafiri M K dört kasa kodlu Ford Mondeo. iki bin yediden on dörde kadar bu kasa arkadaşlar. Biz bu aracımızı ne için teslim aldık? Multimedya ekran uyarlaması yapacağız. yedi inç orijinal model multimedya ekranımızı uyarlayacağız. Onun haricinde on inç multimedyası var. Onun haricinde Tesla multimedyası var. Müşterimiz orijinal görünüm olsun diye yedi inçlik modeli seçti. Şimdi hep birlikte eski teybini görelim, takacağımız cihazı görüp montaja başlayalım. Böyle bir orijinal e, teyp var arkadaşlar. Ford Connect'te, işte C-Max'te, Focus'ta, çoğu Ford grubunda aynı bu multimedya var. Bu birebir onlara uyumlu orijinal multimedyası arkadaşlar. İşte siyah çerçeveli, yedi inç, iki RAM, otuz iki hafıza, kablosuz CarPlay'li, geri görüş kameralı bir cihaz. Bu orijinal teybi arızalanmış teyp kodu istiyor. Dediğim gibi on inç büyüklüğünde şöyle büyük bir çerçevesi var. Onun haricinde de yukarıdan aşağı kadar Tesla multimedyası da stoklarımızda mevcut. Biz bunu söküp yedi inç modelimizi takacağız arkadaşlar. Montaja geçmeden hemen önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Şimdiden herkese keyifli izlemeler.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch, artificial love, artificial love, Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can you know what's in our mind when in between the good and bad there's such a thin line? How can you know what's in our heart when often hate motivates and love tears you apart? Artificial love, artificial love, artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love, artificial love, artificial love.
Arkadaşlar Ford Mondeo multimedya montajımızı detaylı bir şekilde sizlere gösterdik. Gelin hep birlikte cihazımızı tanıyalım. Cihazımız bu şekilde Ford logosuyla açılıyor öncelikle. iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızalı, gayet hızlı akıcı bir cihaz arkadaşlar. Apple CarPlay özelliği var. Spotify uygulaması var. Kullanabiliyorsunuz. Wi-Fi üzerinden cihazınıza internet bağlıyorsunuz. Telefonun kişisel erişim noktasından Yandex Navigasyon. Sürüş esnasında YouTube'dan video açıp izleyebilirsiniz. Şu kenardaki panel tuşlarımız çalışır arkadaşlar. Direksiyondan ses açma, ses kısmamız çalışır. Müzik atlamamız çalışır. Mod tuşumuz vesaire hepsi çalışıyor arkadaşlar. Şu an alt katta olduğumuz için radyo çekmiyor. Örneğin şu kanalı kaydetmek istiyorsunuz. Buraya basılı tuttuğunuzda bu artık burada kalıyor. Geri vites kameramız var. Kameraya taktığınızda A H D bir şekilde gayet kaliteli bir görüntü. Buradan geri kameramızı görebiliyoruz. Burada panelde geri tuşumuz var. Navigasyon tuşumuz var. İşte haritayı yapılandıralım. Ona bastıktan sonra artık haritaya gelecek. Cihaz üzerinde U S B'miz var. A U X özelliğimiz var. Torpidoda iki adet U S B'miz var. U S B'den müzik dinleyebiliyorsunuz. Video seyredebiliyorsunuz. sekiz çekirdek bir ürün. Bluetooth bağlantısı var. Bluetooth'tan telefon görüşmenizi yapabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Şöyle buradan klimayı açtığımız zaman klima bilgisi ekranınıza yansır. Cihazımız bu şekilde yedi inç orijinal modeliydi. Bir de bunun daha büyüğü on inç modelimiz var. Bir de komple ekran olacak şekilde Tesla modelimiz var arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun.
Bu ürünü tüm Türkiye'ye kargo ile gönderimini sağlıyoruz. N on bir ve sahibinden nokta com üzerinde online satışlarımız mevcut. Tüm sosyal platformlarda Celali Tuning ve C L L Garaj olarak aratarak yaptığımız tüm işleri, projeleri oradan görüp takip edebilirsiniz. Siz de aracınızın marka modelini yazarak uygulanmış halinin fotoğrafını, görselini, videosunu izleyebilirsiniz, görebilirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan bizzat benimle görüşerek tüm detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Google'da Celali Tuning yazarak orada yaptığımız işleri, müşteri yorumlarımızı, bize gelen araçların hepsini detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. iki bin yirmi iki yılının çektiğim son videosuydu bu. Muhtemelen siz bunu izlediğinizde iki bin yirmi üçte olacağız. iki bin yirmi üç yılının, e, mutlu, huzurlu, insanın ailesiyle, sevdikleriyle beraber geçirebileceği bir yıl olması temennisiyle herkese mutlu yıllar. E, yeni yılda da multimedyasız kalmayın. Bizde kalın. Hoşça kalın.